Herkese merhaba. Bugün böyle mis gibi klasik anne kurabiyesi hazırlıyoruz. Kasemin içerisinde bir portakalın kabuğunu rendeledim. Yarım portakalın suyu var. Bir e, çay bardağı şeker ekledim. Bir tane de yumurta beyazı ekleyip bunları güzelce çırpıyorum. Yani anne kurabiyeleri benim en sevdiğim kurabiyelerden olabilir. Gerçekten muhteşem. Şöyle bir çay bardağı da yoğurt ekliyorum. Yoğurdum ev yapımı yoğurt. İsterseniz normal market yoğurdu da kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı sıvı yağ. Gördüğünüz gibi ölçüler hep böyle bir çay bardağı şeklinde ekliyorum. Bunları da güzelce bir çırpıyorum. Daha sonra son olarak un ve kabartma tozunu ekleyeceğim ve kurabiyemin hamuru hazır hale gelecek. Toplamda üç su bardağı un kullanıyoruz. Yoğurduğunuz elinize hafif böyle yapışan bir hamur olacak. Bir pakette kabartma tozunu ekledim bakın. Yavaş yavaş un ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Böyle gayet az malzemeyle her evde bulunabilen annelerimizin yaptığı o tombul kurabiyelerden olacak. Hamurum hazır bakın. üç su bardağı un kullandım söylediğim gibi. Böyle yoğurduğum elime yapışıyor. Ama şimdi böyle temiz elimle bakın gösteriyorum size. Yumuşacık fakat elime yapışmıyor. Yuvarladığımda da çok rahatlıkla yuvarlayabiliyorum. Şimdi elimi temizleyip kurabiyemi şekillendirmeye geçiyorum. Şöyle mandalina büyüklüğünde yapacağım. Yağlı kağıt serdiğim bir fırın tepsim var. Şöyle alıyorum. Ya istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz ama bence anne kurabiyesi dediğinizde akla gelen büyüklük, boyut bu. O yüzden bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Eğer fazla kişiye hazırlayacaksanız ölçüleri arttırabilirsiniz ya da kanalımda daha fazla ölçüden anne kurabiyesi tarifi de var. Onun linkini eklerim. Oradan bakabilirsiniz ama onun içerisinde portakal yok. İsterseniz siz ekstra portakal ilavesi yapabilirsiniz. Şöyle yuvarlayıp hepsini tepsime dizdim. Verdiğim ölçülerden bakın bu kadar çıktı. Üzerine yumurta sarısını ayırmıştım. Bir tane yumurta sarısını sürüyorum. Daha sonra önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında pişireceğim. Pişme süresi fırınınıza göre değişebilir. Kurabiyelerin pişti, hafif ılımasını bekledim. Şöyle iç yapısını da göstermek istiyorum size. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.